Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle aslında hepimizin bildiği ama çoğu zaman önemini fark etmediğimiz bir konudan, yani karaciğer sağlığından konuşmak istiyorum. Lütfen bu konuşmayı bir ders gibi değil, karşımda oturuyormuşsunuz gibi samimi bir sohbet olarak dinleyin. Çünkü bugün anlatacağım şeyler sadece bilgi vermek için değil, gerçekten sizin hayatınıza dokunabilecek, sağlığınızı değiştirebilecek konular. Biliyorsunuz, karaciğer insan vücudundaki en sessiz ama en çalışkan organlardan biridir. Hiç şikayet etmez. Ben yoruldum demez. Ama aynı zamanda bütün yükü taşıyan organ da karaciğerdir. Yediğimiz her şey, içtiğimiz her şey, kullandığımız ilaçlar, stresle ortaya çıkan toksinler. Hepsini temizlemek, düzenlemek ve dengelemek tamamen karaciğerin görevdir. Bu yüzden karaciğer yorulduğunda bizim bunu hemen anlamamız zor olur. Ama aslında vücut küçük sinyaller verir. Sürekli yorgunluk, ciltte matlaşma, sindirim zorluğu, yemek sonrası ağırlık hissi, kolay sinirlenme, sabahları dinlenmemiş uyanma, uyku düzensizlikleri. İşte bunların birçoğu karaciğerin yorulmaya başladığını gösterir. Bugün yaşadığımız modern hayat koşullarında karaciğerin yorulmaması neredeyse imkansız. Düzensiz yemek alışkanlıkları, fazla kafein, paketli gıdalar, stres, uykusuzluk ve tabii ki zaman zaman alkol tüketimi. Bütün bunlar karaciğere fazladan yük bindiriyor. İşte tam bu noktada size çok önemli doğal bir destekten bahsetmek istiyorum. Milk Thistle, yani çoğunuzun bildiği adıyla deve dikeni özü ve içindeki en değerli bileşen silimarin. Silimarin aslında yüzlerce yıldır karaciğeri korumak için kullanılan doğal bir bitkisel bileşen. Modern bilimde yıllardır yaptığı çalışmalarla bunun gerçekten karaciğer hücrelerini koruduğunu, onarımını desteklediğini ve toksinlerin etkilerini azalttığını kanıtladı. Karaciğeri basitçe şöyle düşünün. Vücudumuzdaki dev bir filtre sistemi. Bu filtre kirlenirse sadece karaciğer değil, bütün vücut etkilenir. İşte silimarin tam burada devreye giriyor. Karaciğer hücrelerini kaplayan bir kalkan gibi davranarak onları koruyor. Aynı zamanda hasar gören hücrelerin yenilenmesine yardımcı oluyor. Türkiye'de yaşayan insanların çoğu stresli bir hayat sürüyor. Ev işi, iş hayatı, çocuklar, düzensiz uyku, şehir hayatı, bunların hepsi karaciğeri daha çok yoruyor. Bu yüzden ben insanlara hep şunu soruyorum. Vücudunuz sizin için bu kadar çalışırken siz karaciğeriniz için ne yapıyorsunuz? Milk Thistle'ın en güzel yanı sadece detoks etkisi değil. Asıl önemli olan karaciğer hücrelerini gerçekten yenilemesi, güçlendirmesi ve onları daha sağlıklı bir şekilde çalıştırmasıdır. Silimarin güçlü bir antioksidandır. Karaciğerdeki zararlı maddeleri azaltır, yağlanmayı hafifletir, iltihaplanmayı düşürür ve karaciğere nefes aldırır. Birçok insan Milk Thistle kullanmaya başladıktan sonra daha enerjik hissettiğini, sabahları daha hafif uyandığını, cildinin daha parlak olduğunu, sindiriminin düzeldiğini, gün içinde daha dinç olduğunu söylüyor. Bunlar asla abartı değil. Karaciğer toparlandığında tüm vücut toparlanır. Bir de Milk Thistle ile sık sık karşılaştırılan Eudikia vardır.
Evet, ikisi de karaciğer için faydalıdır ama görevleri farklıdır. U D C A daha çok safra akışını düzenlemeye yardım ederken, Milk Thistle yani silimarin karaciğer hücrelerini doğrudan korur ve yeniler. Bu yüzden ben ikisini rakip olarak görmüyorum. Farklı görevleri olan iki destek olarak görüyorum. Ama hücre yenileme konusunda silimarin gerçekten merkezde yer alan en güçlü doğal bileşendir. Arkadaşlar, bugün size bu bilgileri veriyorum çünkü sağlık bir seçim değil, bir sonuçtur. İlgi gösterdiğiniz kadar karşılık alırsınız. Karaciğer sağlığı da böyle. Küçük ama düzenli bir dikkat, büyük bir dönüşüm yaratır. Eğer daha enerjik olmak istiyorsanız, eğer vücudunuzun yükünü hafifletmek istiyorsanız, eğer uzun yıllar boyunca güçlü ve sağlıklı yaşamak istiyorsanız, karaciğerinize sahip çıkmanız gerekiyor. Milk Thistle bunun için gerçekten güvenilir bir destek. Doğal, etkili ve bilim tarafından desteklenen bir bileşen. Dilerim siz de bunu düzenli şekilde kullanıp kendinizdeki değişimi hissedersiniz. Ve hissettiğinizde lütfen çevrenizdekilerle de paylaşın. Çünkü iyilik paylaşıldıkça çoğalır. Bugün burada olduğunuz için teşekkür ederim. Sizin sağlığınızı gerçekten önemsiyorum ve her birinizin daha güçlü, daha enerjik bir yaşam sürmesini içtenlikle diliyorum.